Hepinize merhabalar. Ben psikolog Nurdamla Kurşun. Hepiniz Gelişim Akademi Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün size resim analizi eğitiminden bahsedeceğim biraz. Aslında bundan bahsetmeden önce çocuklarda resmin öneminden bahsetmek istiyorum. Takdir edersiniz ki biz yetişkinlerin bile yeri geldiğinde böyle kelimeleri tam anlamıyla yerine koyamadığımız dönemler olabiliyor. Ya bu neydi? Tam olarak ne söylemek istedim? Aslında tam anlamıyla kelime ne demekti? Orada yerine yerleştiremedim dediğimiz durumlar illaki olabiliyor. Söz konusu olan bu durum çocuklar için de takdir edersiniz ki çok daha büyük aslında kabul anlaşılır, kabul edilebilir duruma gelebiliyor. Burada işte çocuklar aslında resme başvuruyorlar. Yetersiz kelime haznelerinden kaynaklı olarak içlerinde bulundukları durumları bizlere resimler aracılığıyla anlatabiliyorlar. Bunun yanında bir araç olarak da yine aynı şekilde oyun terapisini, yani oyun oynamayı da bizlere yine gösterip ihtiyaçlarını, gereksinimlerini, fantezilerini anlatırken çok aslında bir araç olarak kullandıklarını söyleyebiliriz.